Hayat beni test etti ama geride kalmayı reddettim ve devam etmek için tüm gücümü topladım. Gerçek şu ki, hayat bizi geriye iter ve üzücü olan birçok insanın kalkmamayı tercih etmesidir. Hayat nadiren hayal ettiğimiz gibi olur. Bazen sadece sizin için anlamlı olan bir vizyona her şeyi yatırmak gerekir. Her zaman sizden şüphe edenler olacaktır. Ancak farkı yaratan sizin kararlılığınızdır. Kimin için savaşıyorsunuz? Birçoğunuz zorluklardan geçiyor, nadiren iyi günler yaşıyorsunuz. Ancak kimse bir sonraki seviyeye ulaşamaz, her gün dünden daha iyi olma taahhüdünde bulunmadan. Birçok insanın temelle yetindiği bir dünyada, diğerlerinin ve kendinizin ötesine geçmeye, öğrenmek ve büyümek için gerekli zamanı ayırmaya ve insanlara tutarlı bir şekilde değer katmaya istekli olduğunuzu kanıtlarsanız, başarıya çok daha yakın olacaksınız. Ama unutmayın, başarı asla garanti değildir. Öne çıkmak ve gerçekten fark yaratan azınlık arasında yer almak istiyorsanız, olağanüstülerin yaptığını yapın, kendinizi adayarak çalışın, ilham alın, tamamen var olun ve elinizden gelenin en iyisini yapın. Temelle yetinen biri asla olağanüstüye ulaşamayacaktır. Büyük ödüllere asla ulaşamazsınız eğer yalnızca küçük ve önemsiz hedeflere değer vermeye devam ederseniz. Bir kafede masa temizliyor, küçük bir dükkanda raf düzenliyor veya bir halk bahçesine bakıyor olmanız önemli değil. Dinle, bunu kendinizin en iyi versiyonu olmak, sürekli olarak büyümek ve gelişmek için yapın. Bu tutum her zaman büyümeye ve başarıya yol açacaktır. Çok çalışıyorsunuz. Sizi zirveye taşıyacak olan yetenek veya doğuştan gelen yetenek değil, büyüme arzusu ve her gün daha iyi olma kararlılığıdır. Ve yalnızca kendinizi tamamen adarsanız daha iyi olabilirsiniz. Yalnızca gerekeni yapmak yeterli değildir. En iyisi her şeyini verir, geriye hiçbir şey kalmayana kadar. Yalnızca kısmen çaba göstermek, tam ve anlamlı sonuçlar beklemek için yeterli değildir. Kaç kez denediniz? Binlerce kez mi? Hesaba bir deneme daha ekleyin. Başarı mı istiyorsunuz? Daha yükseğe çıkmalısınız. Daha iyi olmak mı istiyorsunuz? Kendinizde daha derine inmelisiniz. Dünyaya potansiyelle geldiniz, o zaman bir liderlik mirası inşa edin. Güneş doğmadan önce gününüze başlamış olmanız, yorgunluğa rağmen çalışmanız fark etmez. Hayat böyle. Her şey planladığınız gibi gitmeyecek, her şey yolunda gitmeyecek. Düşeceksiniz, vazgeçmek isteyeceksiniz, her şeyin size karşı olduğunu düşüneceksiniz. Ama dinleyin. Aradığınız cevaplar, zihninizde filizlenmeyi bekleyen tohumlar gibi. Hayatın fırtınalarında gezinmek asla kolay olmadı. Bulunduğunuz yerden hoşlanmıyorsanız bir şeyleri değiştirin. Şikayet etmek hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Bir şey değiştirmezseniz nasıl bir şeylerin değişmesini bekliyorsunuz?
Aynı tarif her zaman aynı yemeği yapar ama farklı bir şey istiyorsanız malzemeleri değiştirmeniz gerekir. Hayatınızdaki sevmediğiniz her şeyle yüzleşme cesaretine sahip olun, acıyarak değil, dönüştürme kararlılığıyla. Unutmayın, eğer farklı bir şey yapmak için ilk adımı atmazsanız hiçbir şey değişmeyecek. Dünya sürekli hızlanıyor. Eğer kendinizi geliştirmiyor, her gün kendiniz üzerinde çalışmıyorsanız geride kalacaksınız. Kimse size sihirli bir değnek vermeyecek. Harika bir hayat istiyorsanız her gün onu yaratmak için çalışmak zorundasınız. Cazip değil, hızlı değil, kolay değil, sadece gerçek. Bu bir yaşam tarzı, hızlı bir çözüm değil, bu hayat. Başlangıç noktasındasınız ve bir sonraki adım sizi her zaman hedefinize doğru ileriye götürür. Hadi kendinizi dönüştürme ve hayatınızın yönünü yeniden tanımlama zamanı. Eski sizi bırakıp en iyi versiyonunuz ortaya çıkana kadar çalışmanın zamanı geldi. Bu çukurdan çıkma zamanı. Hadi, içinizde daha fazlası var. Bunu hissedebileceğinizi biliyorum. Tam burada, çoğu insanın pes ettiği noktadasınız. Bahaneler ürettikleri yer burası, çünkü gölgelerdeyken çoğu insan hayal kurma yetisini kaybeder. Ama tırmanma ve yeni ufuklara ulaşma zamanı. İçinizdeki gücü uyandırma zamanı geldi. Serbest bırakılmayı bekleyen büyük bir potansiyel var. Artık işe yaramayanları geride bırakın. Şimdi ilerleme zamanı. Tırman! Zorluklarda yalnız değilsiniz. Vazgeçmeyi düşünen ilk kişi değilsiniz. Ama devam edeceğinizi biliyorum. İçinizde güçlü bir enerji var. Derinlerde bir şeyler var. Bunu hissettiğinizi biliyorum. Bunu tesadüfen duymuyorsunuz. Tutkunuzun ışık gibi etrafa yayılmasına izin verin. Dünyaya etki getirin. En tekrar edin. Bugün tam bir karanlıktayım ama ışığı bulana kadar her gün büyümeye kendimi adıyorum, arada bir değil, sürekli olarak. Sevdiklerim için savaşacağım, maddi sebepler için değil, kendine saygı, dürüstlük standardı için örnek olmak amacıyla. Vazgeçmeyeceğim. Bu benim yolculuğum, amacım, hikayem. Yapılamaz mı? O zaman meydan okuyorum. Daha önce kimse denememiş mi? Meydan okuma kabul edildi. İmkansız mı görünüyor? Bu sadece beni daha çok motive ediyor. Bu benim sınırım değil. Benim için daha fazla olasılık olmadığı fikrini kabul etmiyorum. Amacınız rahat bölgede kalmaksa sorun değil. Ama ben daha fazlasını istiyorum. Daha ötesine geçeceğim. Bu bana göre değil. Bu arzuladığım hayat değil. Burada dayatılan engellerle sınırlı kalmak için değil. Kendi yollarımı çizmek için buradayım. Yaşamanın değerini anladığınızda ve hayatın ne kadar hassas olduğunu fark ettiğinizde, en uzun versiyonlarında bile Hayallerimizi ve gerçekten arzuladığımız hayatı yaşamamızı engelleyen korkunun ne kadar aptalca olduğu ortaya çıkar. Uyan! Benzersiz bir kişi, değerli niteliklere ve muazzam bir potansiyele sahip birisin. Kime dönüşmeyi seçiyorsun? Burada olma amacınızı keşfetmelisiniz. Gerekirse tüm hayatınızı bu arayışa adayın. Varlığınıza anlam kazandıran bir amaç bulun. E bu sebebi bulduğunuzda güçlü bir vizyon oluşturun. Her gün sizi ayağa kaldıracak ve korkusuzca çalışmanızı sağlayacak bir vizyon. Dalgaların sizi her zaman geri ittiğine inanmayı sürdürürseniz, sörf yapmayı asla öğrenemezsiniz. Dünya, tutumlarınızı ve inançlarınızı yansıttığınız görüntüyü geri veren bir ayna gibi yansıtır. Beklenmeyeni bekleme ve olağanüstü şeylerin olabileceğine inanma cesaretine sahip olun. Fırsatlar, umudunu kaybetmiş olanlara asla gelmez. Büyük şeyleri kendinize çekemezsiniz eğer inancınız yoksa. Fırsatınızı hafife almayın. Bugün bulunduğunuz noktada olmanız fark etmez. Her zaman ulaşılacak başka bir seviye vardır. Durdurulamaz olun. Bugün geriye dönüp baktığımda karşılaştığım tüm savaşları görüyorum. Her yara izi kazandığım savaşların ve öğrendiğim derslerin bir haritasıdır. Gururluyum. Asla düşmediğim için değil, her düştüğümde ayağa kalkmayı seçtiğim için. Geleceğin bana ne getireceğini bilmiyorum. E belki daha fazla zorluk, tırmanılacak daha fazla dağ, geçilecek daha fazla vadi vardır. Ama bildiğim bir şey var. Ne olursa olsun cesaretle karşılayacağım. Çünkü şimdi her zamankinden daha fazla, içimde dizginlenemez bir güç, sürekli atan bir enerji olduğunu biliyorum. Hayatın zorluklarıyla başa çıkmayı bana öğreten içsel bir güç tarafından yönlendiriliyorum ve hayatın iniş ve çıkışlarla, iyi ve kötü anlarla dolu olduğunu biliyorum. Başıma gelen her şeyi kontrol edemem ama nasıl tepki vereceğimi kontrol edebilirim. Cesaretle, sevgiyle ve umutla tepki vermeyi seçtim. Özellikle zor zamanlar geçiren herkes için. Yalnız olmadığınızı anlamalısınız. Hepimiz güçlü bir güç, herhangi bir zorluğun üstesinden gelmemize yardımcı olmak için uyanmayı bekleyen bir enerji taşıyoruz. Her şeyin kaybolmuş gibi göründüğü en karanlık anlarda bile unutmayın. Her zaman yeni bir ışığın doğma vaadi vardır. E bu yeni şafakta, bu yenilenen fırsatta yeniden başlama, cesaretle hareket etme ve fark yaratma şansı buluyoruz. Size inanıyorum tıpkı kendime inandığım gibi ve birlikte hayatın karşımıza çıkardığı her şeyle yüzleşebiliriz. Bugün, hayatın zorlukları karşısında sıradan bir adam olarak değil, savaşlarını kazanmak için kararlı bir savaşçı olarak ayağa kalkıyorum. Etrafıma bakıyorum ve zorluklar, engeller, düşmanlar ve fırtınalar görüyorum ama korku hissetmiyorum. En korku bir savaşçının ruhuna yakışmaz. Korku yerine içimde atan yoğun bir enerji hissediyorum, beni her türlü zorlukla yüzleşmeye motive ediyor. Doğduğum andan itibaren dünya beni devirmeye çalıştı. Bana acıyı ve ızdırabı öğretti ama teslim olmak yerine güçlenmeyi seçtim.
Vücudumdaki her yara izi kazanılan bir savaşın, aşılmış bir zorluğun kanıtıdır. Yol ne kadar zorlu olursa olsun hala buradayım, ayaktayım ve bir sonraki savaşa hazırım. Hayatın adil olmadığını, bize mola vermediğini, bizi test ettiğini, bizi zorladığını ve bazı anlarda bizi bir kuyunun dibinde hissettirdiğini anlıyorum. Ancak her şeyin kaybolmuş gibi göründüğü anlarda gerçek içsel güç ortaya çıkar. Tam o anda teslim olmamayı, daha da güçlü, hırsla ve kararlılıkla savaşmayı seçiyorum. Sadece kendim için savaşmıyorum. Vazgeçmeyi düşündüğümde aklıma gelen yüzler, beni sevenler ve bana inananlar için savaşıyorum. Hem bu sevgi, bu inanç ve bu umut beni besleyen şeydir. Bitmek bilmeyen bir akıntıya karşı kürek çekerken bile ileriye gitmemi sağlayan şeydir. Biliyorum ki tüm savaşlar kazanılmayacak. Beni yere serecek anlar, yenilginin ezici ağırlığını hissedeceğim anlar olacak. Ancak ne olursa olsun her zaman ayağa kalkmaya devam edeceğime kendime söz veriyorum. Gerçek bir savaşçıyı farklı kılan şey, kaç kez düştüğü değil, ayağa kalkmak için güç bulma yeteneğidir. Bugün ve her zaman ayağa kalkmaktan asla vazgeçmeyeceğime söz veriyorum. Çünkü biliyorum ki hayat sürekli zorluklar ve aşamalarla doludur. Bir kaşifin yolculuğu kolay değildir ancak onurludur. Onur, cesaret ve kararlılıkla işaretlenmiş bir yolculuktur. Bu yolu seçtim çünkü en kolayı olduğu için değil, gerçek şan ve zaferin olduğu için. Ben bir savaşçıyım ve hayatın savaşları zor olsa da ruhum dizginlenemez kalır. Her zorlukla, cesaretle, onurla ve dürüstlükle yüzleşirim ve fırtına dindiğinde ve sessizlik hüküm sürdüğünde ayakta olacağım, elimden gelenin en iyisini yaptığımın, tüm kalbimle savaştığımın bilincinde. Bazen hayat, zorluklarla dolu bir patika gibi, gevşek taşlar ve planlanan yoldan saptıran beklenmedik virajlarla doludur. Çabalarınızın boşa gittiğini, zorlukların aşılamaz olduğunu hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, bu son değil. Bu başarısız olduğunuz anlamına gelmez. Aslında evren sizi henüz görünmeyen bir fırsata hazırlıyor olabilir. Zorluklar karşısında sızlanmanın veya şikayet etmenin zamanı değil. Başınızı kaldırıp güvenmenin zamanı. Evren veya inandığınız herhangi bir güç sizin için daha büyük bir planı var, sisle örtülmüş bir yol gibi, adım adım kendini gösteren ve görünmeyi bekleyen, doğru anı bekleyen bir plan. Belki de şimdiye kadar işler yolunda gitmedi çünkü daha büyük bir zorlukla yüzleşmek üzere hazırlanıyorsunuz, hayal edebileceğinizden daha fazlası için. Belki de şu ana kadar aştığınız tüm engeller, bir sonraki bölüme sizi hazırlamak için gerekliydi.
Güçlü, dirençli ve hayatın getirdiği her türlü zorluğu aşabilecek kapasitedesiniz. Şimdi durmayın. Bu kadar çok şey başardıktan ve bu kadar ileri geldikten sonra durmayın. Her şey sis ve belirsizlik içinde göründüğünde bile, gerçek gücümüzü en zorlu anlarda buluruz. Zorluklarınızın ve engellerinizin ödüllendirileceğini unutmayın. Belki bugün değil, belki yarın değil ama ödüllendirilecekler. Sadece inanmaya ve mücadele etmeye devam etmelisiniz çünkü sizin için olan size doğru yolunu bulacaktır. Belki istediğiniz zamanda değil ama emeğinizin meyvesini alacak kadar verimli bir toprağa sahip olduğunuzda gelecektir. İnanılmaz şeylere ulaşabilirsiniz. İçinizde büyük bir güç ve eşsiz bir yetenek var. Zorlukların bunu unutmanıza izin vermesine izin vermeyin. Zor anların yeteneklerinizden şüphe etmenize neden olmasına izin vermeyin. Başınızı kaldırın, gözyaşlarınızı silin ve ilerlemeye devam edin. Çünkü en iyisi henüz gelmedi. Sizin için olağanüstü bir yol var ve tüm mücadeleleriniz ödüllendirilecek. Güvenin, inanın ve asla, asla pes etmeyin. Hayatın sunduğu tüm güzel şeylere layıksınız ve şimdiye kadar işler yolunda gitmediyse unutmayın. Bu son değil. Bu sadece yoldaki bir sapma, gerçek kaderinizi bulmanız için bir itici güç. Bu yüzden inanç ve cesaretle devam edin, çünkü en iyisi henüz gelmedi ve size ait olan yolunu bulacaktır. Buna güvenin. Kendinizin ne kadar inanılmaz olduğunu hiç düşündünüz mü? Evet, siz. Çoğu zaman kendi ışığını ve içsel gücünü unutan, başkalarının sözlerinden ve eylemlerinden etkilenen siz. Bugün size temel bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Hayatınız başkalarının onayına bağlı değil. Siz, içinde filizlenmeyi bekleyen tohumlarla dolu verimli bir tarla, keşfedilmeyi bekleyen olasılıklarla dolu bir evrensiniz. Karşılaştığınız her zorluk, aştığınız her engel, her şeye rağmen ilerlemeye devam etme kapasitenizin ve dayanıklılığınızın kanıtıdır. Dış onayın yokluğu içindeki ışığı gölgelemesin. Alkışlar veya ödüller olmasa bile yolculuğunuz önemli ve her türlü çabaya değerdir. Unutmayın, kimse bakmasa bile, bitkiler izole yerlerde bile büyümeye devam eder. Yolculuğuna tanık olacak gözler olmasa bile. Ay ışığı olmasa bile parlayan bir yıldız gibisiniz. Her zaman ışık yayarak, tanıklara ihtiyaç duymadan. Ama anlıyorum, insanız ve bazen o şefkatli söze, o teşvik sözüne ihtiyacımız var. Ancak alabileceğiniz en büyük takdir, kendi iç huzurunuzdan, içsel barışınızdan ve zihinsel açıklığınızdan gelir. Her şeyden önce Tanrı'ya inanın. O bize her an destek, cesaret ve açıklık sağlayan güvenilir bir rehberdir. Kendinize güvenin, Tanrı sizin içinizdeki savaşları ve güçlükleri bilir ve her zaman sizinle beraberdir. Kendinize inanın. Üstesinden gelme kapasitenize, içsel gücünüze ve kararlılığınıza inanın.
Gerçekleştirilmesi imkansız görünen hayalleri gerçekleştirmek için daha önce imkansız gibi görünen denizlerde gezinebilirsiniz. İçinizde ihtiyacınız olan her şey var. Sadece yeni bir kapı açma cesaretine veya yeni bir yolculuğa adım atmaya ihtiyacınız var. Dışarıdan onay beklemeyin, kendi başarılarınızı kutlayın, kendi çabalarınızı tanıyın. En büyük hayranınız ve destekçiniz sizsiniz. Sizi ne kadar harika olduğunuzdan daha iyi kimse tanıyamaz. Şüphe anlarında, yalnız ve çaresiz hissettiğinizde kendinize bakın. Kendi değerlerinizde güç bulun ve devam etmek için ihtiyaç duyduğunuz ilhamı orada bulun. Harikasınız ve dünya sizi burada görmekten daha iyi. Bu yüzden her türlü zorlukla yüzleşmeye hazır bir kahraman gibi ayağa kalkın ve ilerleyin. Dünya sizi bekliyor ve parlamak ve fark yaratmak için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Tanrı'ya güvenin, kendinize güvenin ve ne kadar harika olduğunuzu asla unutmayın. Şimdi kim olduğunuzu hatırlama zamanı. İçinizde serbest bırakılmayı bekleyen güçlü bir güç var. Engelleri aştığınız ve dayanıklılık gösterdiğiniz tüm anları düşünün. E, belirli bir yerde olmakla ilgili değil, ilerlemek için kendinizde gereken kararlılığı bulmakla ilgili. Başınızı kaldırın, bu sözleri paylaşırken içinizde büyüyen güveni hissedin. Şimdi etrafınızdaki insanlar üzerinde yaratabileceğiniz olumlu etkiyi düşünün. Cesaret ve enerji getiren ve aydınlatan bir ateş gibi. Bu içsel ateş, kararlılığınızı güçlendiren ve gerçek potansiyelinizi uyandıran rehberiniz olsun. Şimdi rüzgarı güçlü bir güç olarak hayal edin. Zorluklar karşısında yol açan, bakış açınızı yenileyen ve yolculuğunuza tazelik getiren bir güç. Endişelerinizi serbest bırakmayı ve yeni fikirlere yer açmayı düşünün. Rüzgar, ilerlemek ve önünüze çıkanlara uyum sağlamak için bir dönüşüm ve itici gücü simgeler. Ardından suyu hayal edin, sadece akışkan bir şey olarak değil, engelleri aşan, uyum sağlayan ve ısrar eden amansız bir güç olarak. Bu gücün eylemlerinize ilham kaynağı olmasına izin verin, engelleri aşın ve yeni olasılıkların önünü açın. Su, duyguların yoğunluğunu ve derinlemesine hissetme ihtiyacını yansıtır. Şimdi ayaklarınızın altındaki toprağı hayal edin. Sabit ve sağlamdır, güvenli ve güvenilir bir temel sağlar. Toprak, köklerimizi çağrıştırır ve bizi sağlam tutar. Bu kararlılığı her türlü engelle yüzleşmenizi sağlayan sarsılmaz bir destek olarak düşünün. Tıpkı toprağın dayanıklı olması gibi siz de zorluklar karşısında sağlam kalabilirsiniz. Işık veren güneşin gücüne, ilerleyen rüzgarın kararlılığına, şekil değiştiren suyun esnekliğine ve toprağın dayanıklılığına sahipsiniz. Buna güvenin ve kapasitenize inanın. Zorlukların üstesinden gelmek ve hedeflerinize ulaşmak için ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Bu düşünceyi canlı tutun. Güçlü, kararlı ve yeteneklisiniz. Gerçek özünüzü asla unutmayın. Kendinize şunu söyleyin. Güçlüyüm, yetenekliyim, dirençliyim.
Bu içerik size bir şekilde anlamlı geldiyse ve size yardımcı olduysa, kanala abone olun ve bildirimleri açarak bir sonraki videoları kaçırmayın. Her yeni içerik, büyüme ve zorlukların üstesinden gelme yolculuğunuzda sizi desteklemek için hazırlanmıştır. Ayrıca sizin için özel olarak hazırladığımız yeni çalma listesine göz atmayı unutmayın. İlham verici içeriklerle dolu ve keşfetmenizi bekliyor.